Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz Rabiş'in mutfağına, bağ evine. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben de işten çıktım arkadaşlar. Markete gittim, biraz alışveriş. Diyeceksiniz her gün markete mi gidiyorsun? <laughs> Markete gittim vallahi gene. Ee, arkadaşlar şimdi ben bugün taşlık yapacağım. Taşlığı da yaparken sizlere de dedim göstereyim. Taşlığı ben e, bir kat yıkadım. İçine e, tuz, bir yemek kaşığı tuz koydum. E, bir çay bardağına yakın sirke koydum. Onu güzelce beklettim. Bir saattir bekliyor. Şimdi onu ben bir akıtayım şöyle sirkesini, tuzunu. Tekrar bir daha yıkarım. Ama bol domatesli, biberli, soğanlı kavuracağım. Sarımsaklı falan yiyeceğim. Karnım çok aç. Arkadaşlar e, bugün böyle değişiklik yapayım dedim. Canım böyle çekti. Karnım da aç olunca var ya, canım öyle her şey çekiyor vallahi. Şimdi alışveriş yapmıştım. Onlar yerleşecek. <laughs> İş yerimizden, e, fabrikadan bizlere e, market çeki verdiler arkadaşlar. <coughs> Allah kabul etsin. Çalışan bütün personellere verildi. Onunla gittim ben de alışveriş <laughs> yaptım. Tavuk aldım, taşlık aldım, kıymamı aldım. Yağımı, pirincimi, makarnamı, bayağı bir şeyler aldım arkadaşlar. Dedim Ramazan geliyor. Alışverişimiz olsun dedim. Şunları biraz daha bekleteyim ilaçta. Sirkede güzel bir beklesin. Bunlar niye böyle? Şunu katlayayım. Sarı sarı. O kadar da beklettim halbuki sirkede. Yine bekleteceğim biraz daha. Bunu da ben bayağıdır yapmıyorum arkadaşlar. Bayağıdır derken birkaç senedir taşlık yapmıyorum valla. Bugün nereden canım istedi bilmiyorum. Karnım aç ya. <laughs> Ben hep diyorum, ben açken beni markete götürmeyin abi. Ben açken markete gittim mi her şeyi toplayıp alasım geliyor. Karnım tok gitseydim emin olun o <laughs> kartı bitirmezdim. Karnım aç gittiğim için hepsini bitirdim geldim markette. Süresi yoktu. Her zaman kullanabilirsiniz dediler. Güzel de bir para verdiler. Allah razı olsunlar. Ee, iki bin sekiz yüz lira kadar bir para vardı içinde kartın. <coughs> Bunun içinde bizim yılbaşı hediyemiz de var. Bayram işte şey Ramazan paramız.
Allah'ım bin kere razı olsun. Fabrikadan Allah'ım daha çok versin gerçekten. Yani ben işi <laughs> o kadar yerde çalıştım arkadaşlar. Hiç böyle Ramazan kumanyası <laughs> almamıştım. Hiçbir iş yeri vermemişti. İlk defa aldım. Evin eksiği hiç durmuyor. Hiç. Sobada yanıyor. <coughs> Ramazan gelmeden bereketi geliyor arkadaşlar. Gerçekten Ramazan o kadar bereketli ki. Ramazan'ın bereketi gerçekten çok güzel. Daha Ramazan gelmeden unumu aldım. Her şeyimi aldım. <coughs> Ben bunu güzel bir daha yıkayayım. Of, nasıl sirke koktu. Vallahi bunun yanında başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece bunu yapacağım. Bir de çay demleyeceğim. <coughs> Kahvaltılık koyacağım, yiyeceğim. Taşlık biraz geç pişiyor biliyorsunuz. Hemen pişen bir şey değil. Bu şimdi bayağı bir pişecek. Bunu biraz haşlansın, şöyle koyalım da. Bu yarım saat kırk dakika falan bir kaynayacak arkadaşlar. Çünkü taşlığın çok kaynaması lazım. Sert çünkü. O kaynayana kadar ben de buraları bir toparlayayım. Deterjanlarımı alamadım arkadaşlar bir. Onları da <coughs> sonra alırım.
Ben bu tahtadan vazgeçemiyorum. Bu tahta iyi oluyor. Bir tane de borcam aldım böyle. Fırında bir şeyler yapmaya falan iyi oluyor. Tersten açmışım. Ben gene büyükmüş ya. Ben küçük zannettim. Tüh. Ben biraz daha küçüğünü istiyordum. Gene büyük oldu. Şöyle yıkayayım da kaldırayım. Gerçi öbür tepsilerde kek falan yapıyorum. Artıyor. Bu küçük yine iyi oldu. Daha çok bunu ben enginar yapmak için istedim. Enginar, fırın makarna falan. Onun için güzel olur. Şöyle koyayım bu tarafa da bezin üzerinde kurusun. <coughs> Evet, şimdi şu ses bombası, bunu bir açıyorum, burada var. Gümbür gümbür müzik dinliyorum iş yaparken. <laughs> Şunu da bezin üzerine alalım. O da burada kurusun. Evet, makine boşaltma <laughs> şeyini hiç sevmem. Hem de hiç sevmem bu makine boşaltmayı. Ama mecbur boşaltacağız arkadaşlar vallahi. Ben sizi sıkmayayım. Hatta makinemi boşaltayım, harcımı hazırlayayım. Yemeğimi pişirirken görüşürüz arkadaşlar. Hiç sizi yormayayım. Arkadaşlar bıçak elimde, ona gülüyorum. <laughs> Diyorum şimdi videoyu açarken arkadaşlarım diyorum bıçağı elimde görecek. Ee, ben <laughs> arkadaşlar <coughs> taşlığımı haşladım. Şimdi onu güzel bir süzeyim. Zaten suyu kalmadı. Güzelce pişirdim. Şöyle suyu süzsün. O şöyle zaten aynı taşla pişireceğim. Şöyle bir şeyini akıtayım yokunu. Arkadaşlar bu bir saattir kaynıyor. Tam bir saat kaynadı. Bir saat kaynatmışım ben bunu. Şunları hemen soyayım. Bir de sarımsak çıkarayım da öyle geleyim. Durun. Yoruldum vallahi, bak o pişene kadar ben neler yaptım neler. Market alışverişimi yerleştirdim komple. Buzdolabımın <laughs> içini dışını güzelce sildim. <laughs> Zaten ben her seferinde silerim. Hani her bulaşıkta hemen hemen bez gezdiririm. Hiç öyle kirletmem, öyle aman aman kirlenip de aylık temizlik, yıllık temizlik yapacak gibi değilim. Temizdir benim dolaplarımın içleri. Onları sildim.
Yerleştirdim alışverişimi. Oradan dedim taşlıkta bir saat kaynadı. Ben kırk dakika falan diyordum ama tam bir saat kaynadı vallahi, geç pişti. Düdüklü yatsam ondan iyiydi. Alayım. Şunlar da şurada bir ıslansın. Bol soğanlı yapacağım arkadaşlar. Şu soğanın zarı çok zar-, e, zararlıymış. Çayımı da demledim bu arada. Hatta <laughs> baklavayla bir bardakla götürdüm. <laughs> Kimse duymasın, susun. Aç karnına gitti. Valla baklava bir güzel olmuş arkadaşlar. Ben, ben o baklavayı size gösterirken yani şerbetini döktüm, hemen gösterdim. Tabii onu ertesi günü göstermem lazımdı ama videoyu hani durdur ekleme yapmak istemedim. Ben hiç videoma ekleme doğru düzgün yapmam arkadaşlar. Yapınca da yamuk yumuk rastgele gidiyor vallahi. Rastgele gidiyor. Oo, gözlerim yandı. O yüzden baklavamın şerbeti hani çekmeden gösterdim sizlere. Onu da buradan söyleyeyim ama muhteşem olmuş vallahi. Şimdi karnımı doyuracağım. iki üç dilim daha yiyeceğim. Nasıl olsa şeker gibi bir aileyiz. Hepten oluruz şeker. O lafı Zahide ablam çok söylüyor. Şeker gibi bir aileyiz biz diyor. Oo, gözlerim gözlerim. Size bir şey söyleyeyim mi? Aramızda kalsın ama. Eskiden soğan doğrarken köyde koca karılar hep derdi ki soğanın dibine <laughs> osturdunuz mu derdi. <laughs> Biraz kaba kaçtı, kusura bakmayın ama hakikaten soğanı dikerken demek ki o işi yapmışlar. Soğan çok acı. Valla köyde böyle derlerdi yani. Şimdi argo konuştum ama buna da bir kusur bulan olur ama ne yapayım ya, ben olduğum gibiyim. Ben lafları kıvıramam, şehirli olamam. Ben neysem oyum arkadaşlar. Vallahi hiç kibar olamam ben. Yapmacık hiç olamam. Gerçekten beni yakından tanısanız video önünde neysem arkasında da aynıyım. Bazı arkadaşlar var. Yani tanıyorum da çoğunu. Video önünde farklı, video arkasında farklı. Çözemiyorum ben.
Ama ben neyse oyum. Hatta bir arkadaşım da, yani arkadaşım değil, bir akrabamız da öyle. O da öyle deli doludur. O da neyse odur. Yani hiç e, ne konuşacaksa konuşur. Düz bastı gider. Lafını çekmez. Biz Sivaslılar öyleyizdir arkadaşlar. Yalnız var ya, şimdi ben bu acı biberden doğrasam bir tanesi çok olur mu acaba? Bu resmen yakıyor, yakıyor ortalığı. Ama doğrayacağım, acılı macılı yeriz. Gözlerim yandı ya kız. Soğan doğramayı şimdi sevmiyorum. Biriniz gelin bana soğanı doğrayın. İş yerinde öyle yaparız biz. Restoranda büyük kovalara doğrardık. Akşamdan hazırlar bırakırdık. Siz de gelin bana öyle <laughs> yapın. Soğan doğramayı hiç sevmem. Vallahi hiç sevmem soğan doğramayı. Benim ablam bir soğan soyar doğrar. Bir çuval soğanı soğusun. Soğanı diyemedim de. Soysun, doğrasın. Bir tane gözünden yaş gelmez. Ben de bir tanecik soğan doğrayayım, gözümden şarıl şarıl yaşlar akar. Sarımsağını da doğrayayım. Aa, taşlıktan çok sebze oldu içinde. <laughs> Şimdi ölür ama bu gerçi bu soğanlar. Bol sebzeli seviyorum çünkü. O yüzden soğanlı falan fazla doğradım. Siz ne yaptınız akşam yemeğine? Hiç bana yazmıyorsunuz ne pişirdiğinizi. İnsan yazar, ben de bir fikir alırım ya. Hiç mi siz rahat bir şey düşünmüyorsunuz arkadaşlar?
Şimdi gelelim efendim. Hiç fırsat mahiyetinde veya oluyor bitiyor yok.
Oy, çiçeğimi kıracaktım az daha. Abi ya <laughs> bana hiç dayanmıyor. Vallahi hiç dayanmıyor bu yağ bana. Oldu bitti. Şimdi ben buna domatesini bir tane mi doğrasam, iki tane mi doğrasam? İki tane doğrayayım, ekmek banar yeriz. Değil mi? Güzel olur domatesle. Şimdiki domatesler de güzel değil ama neyse, idare edeceğiz. Arkadaşlar benim burada domates ekiyorum ya, sabahları topluyorum, o kokusuyla bir güzel yeniliyor ki. Gene inşallah dikeceğim. <coughs> Arkadaşlar Ramazan geliyor. Artık beni evde zor bulursunuz. Vallahi biraz evde zor dururum. Camileri dolaşırım, gezerim. Tabii son gününe bırakmam. Ama <coughs> camileri gezince geceden çıktığımda hani e, gececi oluyorum. İki gün, üç gün evde oluyorum. O aralar o fırsatı çok güzel değerlendireceğim. İlk işim Yuşa Hazretlerine gitmek. İkinci işim Eyüp Sultan. Biliyorsunuz ben karşıdan geldim. Her Ramazan'ım benim. Hemen hemen iki günde bir inerdim. Eyüp Sultan'a yakındık. Bir otobüs atladığım gibi giderdim arkadaşlar. Çok özledim oraları. Bu Ramazan oraları gezmek istiyorum. Hatta çocuklarımla falan komple bir gün gideceğim. İftarımızı da orada yapmak istiyorum. Şuna şöyle koyalım, su gelmesin. Şu sirke kokusunu bu alır şimdi. Leğende sirke koktu. Arkadaşlar çok güzel malzemeler aldım. Ramazan'da çok güzel tatlılar peş peşe geliyor. Akşamdan beni izlersiniz. Ertesi günü siz de yaparsınız. Bana da değişik tarifler verirseniz sevinirim. Güzel de bir iftar vermeyi düşünüyorum. Tabi Ramazan'ın sonlarına doğru vereceğim bunu bahçede. Komşularımızla biz güzel bir iftar yapalım diyoruz. Şu bezlerimi asayım buralara kurusun. Camların önlerinde. Heh, düşme. Oo, bu acıymış. Kendini yaktı vallahi.
Acılı olsun, iştah açar. <laughs> Hiç iştahım yokmuş gibi. <laughs> Hiç iştahım yokmuş gibi arkadaşlar. Biraz da kahvaltılık çıkarayım. Fazla bir şey <laughs> çıkarmayacağım da. Birkaç tane zeytin, tulum peyniri yeter bana. Şimdi kaşar peynir, <laughs> beyaz peynir çıkarmayayım. <coughs> Bana tulum peyniri <laughs> dayanmıyor. Acılığı genzimi bayağı yaptı. Vallahi tulum peyniri bana dayanmıyor arkadaşlar. Bunu ben saklama kabına koyunca da rengi dönüyor. Hiç poşetinden çıkarmıyorum o yüzden. <coughs> Onu yerken acı olmasa olmaz. Hop. Bunu var ya, evde hiçbir şey olmasın. Ekmeğin arasına bunu sür, ye. Çok güzel oluyor vallahi. Bunun yağı az olmuş. Cimriliğim tutmuş bugün. Aslında hiç cimri de değilimdir yani. Hiç baharat atmayacağım arkadaşlar. Belki azıcık karabiber atarım. Pul biber atmayacağım. Çünkü biber acılı ya. Az bir şey karabiber atayım. Karabiber yakışır buna. Kimyon falan hiç koymayacağım. Karabiber yeter. Böyle bile güzel oldu vallahi domatesini koymadan. Oh. Mis mis. Vallahi mis gibi oldu.
Heh. Biraz o pişsin domatesleri falan, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> taşlık kavruldu. Ben biraz da baklava alacağım. <coughs> Dün akşam şerbeti çekmemişti. Bakın. Kıyır kıyır şerbetini çekti. Dün akşam ben aslında dayanamadım. Hani e, sizlere göstereyim diye. Yoksa dün akşam yenecek gibi değildi tabii ki. Sıcaktı. Ama yine de biz bayağı bir yedik. <laughs> Ama şimdi nasıl yiyeceğim?
Vatandaşların zamanı geldi. Vatandaşların. Şimdi geldik.
Var ya, kıvamı, görüntüsü, tadı muhteşem.
Uzun zamandır eleştirdiler. Bugün gösterilmiyor. Yani anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı'ndan çekindikleri için
<coughs> Bakın. Kıvamını görüyor musunuz? Kat kat. Bakın telleri açılıyor, araları. Tek tek açılıyor. Şerbet aktı. Bunu ben ağzıma atayım. Hı hı.
sümük siyasetçilere itibar etmeyeceğine inanıyorum.
Muhteşem olmuş vallahi. Şimdi cuma günü ben erken geliyorum ya. Bir tepsi daha açacağım. Onu da dünürüme götüreceğim. Cumartesi o tarafa gitmeyi düşünüyorum. Pişireceğim, hazırlayacağım. Şerbetini orada vereceğim. Dünürüme götüreceğim bir tepside yapıp.
Yapımı
<coughs> Onlarsız yiyince benim boğazımda kalıyor.
Olduğunu eski tabii yalanla siyasi bir figür haline gelen, hatta bakanlığa kadar yükselmeyi
Oh, ne güzel oldu.
başaran ve toplumdan emekleri ortaya fırlatıyor. Siyasi yozlaşma karakterini simgeliştirilmişti.
Şöyle rengini, kıvamını göstereyim arkadaşlarıma. Bakın rengi, kıvamı muhteşem. Bir tadına bakalım. Bu benim tabağım olacak tabii. Hmm.
İbrahim Bey'in
Yeminle var ya, diyecek hiçbir şey yok. Ben şimdi bununla karnım bir güzel doyar. Neyse, oğlumun tabağını götürmüştüm, onu oraya götüreyim. Bu kaşık onun. Bu kaşık onun içinde. Götüreceğim şimdi bir güzel mideye. Hadi çıkın gelin.
Yılmaz'ın yaptığı bu Türk sinema tarihinin en keskin filmlerinden biri olarak kabul edildi.
Ver oğlum, bunu ben bunu da yiyeceğim.
Zaman zaman yasaklandı ya da gizli sansür uygulandığı bile Bir kulüp Beyaz
Tabağa koymayacağım. Sen Tava koymak istiyorum.
Ya yok, su ver bu.
Perde'nin dönmesinden kırk dört yıl sonra tekrar hem de seçim kürsülerinden adını duyurmayı başardı.
Arkadaşlar bize afiyet olsun. <laughs> Sonra görüşürüz. Belki devamı gelir bu videonun. Belki böyle yüklerim, bilmiyorum. Bakalım, görüşürüz arkadaşlar.